Oruçta mübah kılınan şeyler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Nafile oruçlarda ziyafet hem ziyafet sahibine hem de davetliye oruç bozma cevazı verir. Müminde fiilen oruç tutmayı mübah kılıcı 8 hal sayılmıştır. Hastalık, yolculuk, zor altında olmak, gebelik, emziklik, korkulu açlık, kaygılı susuzluk, düşkün ihtiyarlık, hastalık, her nevi kudret, kesici maraz, hastaya bakan da aynı müsaade içindedir. Yolcu devrimizin ulaştırma imkanlarına göre hiçbir zorluk çekmese de müsaadesine sahip. Zor altında olmak, kötülük gelebilecek biri tarafından celbedilmek, gebelik, açlığın gebeye veya çocuğa zarar vermesi hali, emziklik, anneyi zayıf düşürmek ve çocuğunu besleyememek durumu, korkulu açlık, kaygılı susuzluk, düşkün ihtiyarlık, açlık ve susuzluğa dayanıklılığı kaybettirici bitkinlik. Böyleleri ya kaza yahut da hallerinin devamı takdirinde fidye verirler. Fidye Ramazan ayının başında, sonunda da verilebilir. Fidye oruç tutulamayan her güne karşılık.